Bir kez daha burada çok zor. Şimdi tek dalıyor. İkisi de gitti geldi. İki tarafa da gitti geldi ama ikisi de oyun yapamadı. Şimdi hala iki bacağından da yakalamaya çalışıyor. Paçalardan yakaladı. İndirebilecek mi bakalım. Oradan kaldırmaya çalışıyor. Rakibini bastırmaya çalışıyor. Heyecan dorukta. İnanılmaz anlar yaşanıyor. Ali Gürbüz, Orhan Okulu arasında inanılmaz şeyler yaşanıyor. Bastırıyor. İkisi de müthiş dayanıyor. İkisi de müthiş direndi sevgili seyirciler. Şimdi oradan bir kez daha döndü. Arkadan bastırırsa alacak puan ama izin vermiyor. Neler oluyor neler. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz şeyler yaşandı.
Bir kez daha tek aldı.
İnanılmaz şeyler yaşandı. Bir kez daha tek daldı şimdi. Müthiş bir mücadele sevgili seyirciler. Müthiş, Orhan Okulu döndürdü, bitti.
Orhan Okulu bir geri dönüş yapabilir.
Döndürdü oradan, bitti. Orhan Okulu. Orhan Okulu kazanıyor. Aman Allah'ım ne maç oldu, ne maç oldu. 56 dakika puanlamada geçti. Ardından biraz önce öyle müthiş anlar yaşandı ki sevgili seyirciler. Birbirlerini anında ikisi de yenebilirdi. Yeniden Orhan'ın orada bir hamlesi oldu. Ali iki bacağından yakaladı rakibini. Paçalardan tuttu. Sonrasında yani anlatılmaz yaşanır ya, aynen öyle sevgili seyirciler. Kafasına bastırdı ve işte burada değil mi?
Kol sarması.
Sırtını yere vurdu.
Ayakla kol sarması.